Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Başlıktan gördüğünüz üzere Frieren mangası olacak. Bu inceleme böyle detaylı hikaye anlatımı içermeyecek. Bilginiz olsun. Daha çok baskıların karşılaştırması olacak. Ayrıyeten kimlere hitap ediyor, kim nasıl okumalı gibisinden birkaç soruyu da cevaplayacağım. Seriyi hiç bilmeyenler için ufaktan spoilersız bir şekilde sizlere aktaracağım. Kanalımı takip edenler zaten birçok kez duymuştur bu seriyi. Hem çıktığı zaman hem çıkmadan önce hem de yılın sonunda yılın animeleri videosunda kendisine güzel bir yer ayırmıştım zaten. Bu videoda manga kısmından yola çıkacağız. Bakalım özet kısmında yayın evi ne demiş? Eksik veya artı eklenebilecek bir şey var mı? Elf büyücü Frieren ve kahraman ekibindeki arkadaşları İblis Kralı yenmiş ve ülkeye barış getirmişlerdir. Zaferlerinden yıllar sonra arkadaşlarından birinin cenazesi Frieren'i kendi ölümsüzlüğe yakın doğasıyla yüzleştirir. Frieren yoldaşlarının son dileklerini yerine getirmek için bir kez daha yola düşer ve kendini yeni bir maceranın içinde bulur. Yani baktığımızda doğru. Pratikte bu diyebiliriz aslında. Biz bu tayfadaki Himmel denen kahramanın ölümüyle mangaya, hikaye başlıyoruz. Bunun üzerinden yıllar geçtikten sonra Frieren insanlarla olan ilişkisini, hatıralarını anımsamaya başlıyor. Geçmişte yaşadığı maceralar aklına geliyor, o anılar aklına geliyor aslında. Kendisinin yaşını çok bilmesek de elf olduğunu biliyoruz ve çok çok uzun yıllardır yaşamış ve bununla birlikte pek çok insanın gelip geçtiğini görmüş, yaşlılığına, ölümüne kadar. Burada cidden yakın olduğu birinde böyle bir şey denk geldiğinde ve buna tanık olduğunda bazı şeyleri düşünüyor, bazı duyguları anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyor. Çünkü bunlar bilmediği şeyler. Hikayenin bu kısımlarında da ekibimize bazı kişiler katılıyor. Bunlarla birlikte net bir nokta söylemeyeceğim spoiler olmaması için ama bir hedefleri var ve oraya gidiyorlar. O yol üzerinde de bu dörtlünün gittiği yerlerdeki anıları aklına geliyor tabii ki. Bize geçmişten bunları anlatıyor. Oldukça tatlı güzel anılar varken dramatik anlar da bizlerle oluyor. İnsanların yaşamının kısa olmasından kaynaklı anlamlandıramadığı şeyler açığa çıkmış oluyor mu olmuyor mu? Kendisi bu duyguları öğrenebiliyor mu? Manga genelinde bunu öğreniyoruz. Seri fantastik bir evrende geçiyor. Bunu anlamışsınızdır zaten. Bir elf var. Başka bir karakterimiz Cüce. Kendisi şurada. O da uzun ömürlü olsa da tabii ki elf kadar uzun ömürlü değil. Hikayemiz genelinde aksiyon macera içerirken genellikle hayattan kesitler diyebileceğimiz anlar da var. Ama net nedir dersek macera olacaktır. Hikayemiz hakkında spoilersız anlatabileceğim, konuşabileceğim bu. Ne kadar bir şey eklesem spoiler'a daha da yaklaşır adımlarla gittiğimden bu kadarı kafidir diyorum. Şimdi baskıları karşılaştırabiliriz. Türkçe olan cilde baktığımızda klasik Japon formatına yakın nedir bu? Gerekli şeylerin bastığı mangalarla aşağı yukarı aynı boyda gibi düşünebilirsiniz. Kıyaslamasını yaparsak şöyle çok ufak bir pay var. Boy olarak da çok milimetrik bir uzunluk var. Yani aşağı yukarı aynı diyebiliriz ama tabii ki aynı değil. İç kapağımız bu şekilde, ana kapağın renksiz hali. Keza arkası da öyle. İngilizce'de şömiz yok zaten bileceğiniz üzere. İç kısma geldiğimizde de buradakinin aksine burada sadece Frieren'i renkli tutmuşlar. Diğer taraflar karanlık kalmış. Renkten kastım daha aydınlık beyaz görüyor fark ettiğiniz üzere. Burada Frieren'in uzun ömrünü aslında bahsetmiş oluyorlar. Arka kapak da keza aynı zaten. Türkçe ile İngilizceye baktığımızda logoda bir farklılık var. Bunda da yayın evi yayında açıklama yapmış ama tam detayları bilmiyorum. Birebir aynı olmaması gerekiyormuş sanırım. O yüzden şu F harfine Frieren'in asasını koymuşlar sanırım. Ekstradan da çok farklı bir şey yok. Bu Fransızca olan logoyu daha çok benzettim ben zaten. Ekrana İngilizcesi ve Japoncası da gelir. Kendiniz bakabilirsiniz. Onun dışında iç kısımda ekstra bir farklılık bulunmuyor tabii ki. Çevirisel kaynaklı bazı farklılıklar olabilir tabii ki. Türkçe tabii ki Japoncadan çevrilmiş. İngilizcesine de Japoncadan çevrilmiş. Bazı eserlerde Japoncadan çevrilmeyebiliyor, bilginiz olsun. İşte Fransızcadan çevrileni var, İngilizceden çevrileni var. Bu açıdan güzel bir durum. Gelelim sayfa kalınlığı muhabbetine. İngilizcesi klasik İngilizce kalınlığında olduğunu söyleyebilirim. Arka gösterme sayfaların etrafındaki beyazlık biraz fazla olduğundan gözükebiliyor. Türkçe'ye geçecek olursak Türkçe'de de aynı problem bizlerle tabii ki. Artık önemsemiyorum açıkçası, akışına bırakıyorum. Ne oldu o deyip devam ediyoruz. Sayfanın inceliği veya kalınlığı arka göstermeyi etkilemediğinden yayın evleri de o yüzden burada gramajı düşürüyor gibi algı var. Ben de öyle düşünüyorum en azından. Ki başka yayın evlerinde de bunu gördük. Çok rahatsız edecek bir incelik değil ama ince. Gelelim mürekkep akıtma kısmına. Burada nispeten siyah olduğunu gördüğüm bir panel var. Herhangi bir boyama yok. Ama bakın 2 dakika şöyle tuttum. Şöyle tuttum ve yamuldu ve izi de kaldı. Bu hoş bir durum mu? Tartışılır. Sonra niye İngilizce manga alıyorsun diye soruyorlar. Niye Türkçe edisyonları gömüyorsun diye söyleniyorlar. Kaliteli Türkçe yapanlar da var. Onları da görüyoruz. Onlarınkilerde niye böyle bir problem olmuyor bilmiyorum. Durum benim çok hoşuma gitmedi. Bari kapağında biraz düzgün materyal kullansaydınız da eğilip bükülme kendini çok belli etmeseydi. Şömizde klasik Marmara çizgi şömizi. Bunu koyacağınıza, bunu yapacağınız masrafa kitabın kapağının kalınlığını arttırın derim. Yapılmış olmak için yapılıyor yani gözüken bu. Çizimlerine geleceksek animede mangadakine yakın bir çizim tarzı var ve bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz zaten. Animedeki çizim genel olarak göze daha hoş hitap etmesi gerekiyor ki ediyor zaten. İnsanlar da daha çok beğenmiş, bunu çok rahat söyleyebilirim. Yorucu bir tarzı yok. Oldukça güzel. Yeni başlayanların da rahat rahat takip edebileceği bir iş olduğunu düşünüyorum. Buradan gelelim kimlere hitap ediyor kısmına. İlk cilde baktığımızda bu manga tek bir ciltle okunabilecek eser değil. O yüzden henüz ilk cilt çıkmışken okumanızı önermem. Animesinde de bunu yaptılar. İlk çıktığında 4 bölüm aynı anda çıktı ve hikayenin bütünlüğü ve evrene girişimiz çok daha rahat oldu ve güzel, akıcı bir şekilde devam etti. Bu cilde baktığınızda manga içerisindeki ilk 4 bölümden hikayeye girmeniz biraz düşük olabiliyor.
Çok bağlanamayabiliyorsunuz. O yüzden mangasını bir cilt daha çıktıktan sonra okumanızı öneririm. En azından ben okuyacak olsam öyle yaparım. Ben şu anlık koleksiyon amaçlı toplayacağım. Öyle gözüküyor en azından. Eseri kimler okumalı? Aksiyon, macera, fantastik evrende geçen hikayeleri sevenler varsa direkt olarak alıp okuyabilir veya animesini de izleyebilir. Ben animesinin de çok ama çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Hem müzikleriyle hem animasyonlarıyla hem atmosferiyle, ki atmosferi mangada da öyledir zaten. Bakıp değerlendirmenizi öneririm. Havalar sıcak. Benim daha dilim dönmeyecek. Zorlanıyorum şu son bir iki dakikayı bile. Bazı kelimeleri belki iki defa, üç defa söylemiş olabilirim. O yüzden burada kapatmak benim için en hayırlısı diyeyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eser hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Sevdiğim bir eser veya sevmediğim bir eser. Şu yüzden seviyorum, sevmiyorum. Baskı böyleymiş. Türkçe ile İngilizce arasında ekstradan böyle bir şey var. Gözünden kaçmış diyeceğiniz şeyleri yorum atarsanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder. İyi günler dilerim.